Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar, ben Enes ve bugün sizler birlikte yeniden Pet Simulator 99 oynuyoruz. Bugün Pet Simulator 99'da sizlere düşük bütçeli elmas kasma taktiği göstereceğim. Bu taktiği uygulamak için sizlere 600-700k arası bir elmas lazım. Şu an bendeki elması görüyorsunuz. Birazdan uygulamalı şekilde sizlere elmas kasma taktiğimizi göstereceğiz. 700k, 600k elmasımızı 1 milyona kadar çıkartabileceğiz. Ve bunu yaklaşık 15-20 dakikada yapacağız arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlerseniz taktiği tamamen öğreneceksiniz. Bu arada arkadaşlar yorumlar kısmına bıraktığım linkten Discord sunucuma girebilirsiniz. Discord sunucumda şu an Huge Pet çekilişi var arkadaşlar. Ona da katılabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmıyorum. Taktiğimize geçiyoruz. Arkadaşlar taktiğe geçmeden önce eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ve daha fazla elmas kasma taktiği videoları için de videomuza like atarak beni destekleyebilirsiniz. Dediğim gibi yorumlar kısmındaki linkten Discord sunucumuzdaki Huge Pet çekilişine katılabilirsiniz arkadaşlar. Şu an bayağı az kişi katıldı, 200 kişi falan katıldı. O da yakında açıklanacak arkadaşlar. Şimdi taktiğimize geçeceğiz. Arkadaşlar öncelikle piyasayla ilgili sizlere birkaç bilgi vereceğim. Şu an Huge Pet'ler bayağı bir artıyor. Görmüş olduğunuz gibi Hellrock'ların Golden'ı 7 milyon olmuş. En ucuz Huge Pet 6,5-7 milyon civarında. Yani şu an Huge Pet'iniz varsa kesinlikle satmayın. Huge Pet'iniz yoksa da bu taktiği uygulayın. Şimdi birazdan taktiğe geçeceğiz arkadaşlar. Kanalımda daha farklı taktikler var. Eğer bu taktiği sevmezseniz onları da izleyebilirsiniz. Ama özellikle düşük bütçe için bu taktiği sizlere buldum arkadaşlar. Bu taktiği yapmamız için ilk önceki plazaya gitmemiz gerekiyor. Ben hızlı bir şekilde plazaya gideyim. O sıra like atmayanlar da videoya bir like atsın bakayım. Şimdi arkadaşlar plazaya geldik. Taktiğimiz tamamen alsatla ilgili fakat alım satım aşaması ortasında arkadaşlar önemli bir şey yapmamız gerekiyor. Ve bunu oyundakilerin birçoğu bilmiyor arkadaşlar. Eminim siz de bilmiyordunuz ve bu videoda öğreneceksiniz arkadaşlar. Yani bu taktiği bulmak için birazcık uğraştık. Şimdi sizlere taktiği anlatacağım. Aslında çok basit bir mekaniği var. Bu videoyu da uzun tutmayacağım zaten. Kısa bir video olacak arkadaşlar. O yüzden kesinlikle izlemeye devam edin. Şimdi bir sürü insan bir sürü şey satıyor. Ben gidip burada size huge alın, yatırım yapın falan demeyeceğim bu videoda. Onları zaten farklı videolarda dedim. Ben de video tekrarına düşmek istemiyorum. Bu yüzden gidip huge pet alın demeyeceğim. Sizlere 600k, 700k elmasla bunu 1M'ye nasıl çıkarırsınız onu göstereceğim. Şimdi biliyorsunuz enchant kitapları falan filan var. Bu envanterimizde enchant kitapları var. Ve ben de öyle bir taktik keşfettim ki arkadaşlar, piyasanın bug'ından yararlanarak para kazanacağız. Şimdi elmas kitaplarını biliyorsunuz normal Pet Simulator X dünyasında birleştirebiliyoruz. Ben de dedim ki Az, yani güçsüz kitapları güçlü kitaplara birleştireceğiz. Güçsüz kitapları satın alıp daha güçlü kitapları satacağız arkadaşlar. Taktiğimiz tamamen bundan ibaret. Şimdi sizlere olayın mekaniğini anlatmak istiyorum. Buradaki terminale tıklıyorsunuz. Buradan kitapı tıklıyorsunuz. Enchant'a. Buradan da Diamond diye yazarsanız çıkar. Şimdi bize bu Diamond 6 büyüsünü yapmamız gerekir. Bunu farklı kitaplarda da kullanabilirsiniz. Fakat ben sizlere Diamond'ı öneriyorum. Hem daha hızlı satılıyor hem daha kolay bulunuyor. Size tamamen Diamond'ı tercih ediyorum arkadaşlar. Sizlere Diamond'ı öneriyorum yani daha doğrusu. Şimdi bizim almamız gereken Diamond 4 veya Diamond 5 büyüsü. Bunları birbiriyle birleştirip Diamond 6 yapıp bunu da satacağız arkadaşlar. Peki bu olay nasıl gerçekleşecek? Şimdi Diamond 4'ler görmüş olduğunuz gibi 18K. 5 tane Diamond 4 ile bir tane Diamond 5 yapabiliyorsunuz. 18 çarpı 5'ten de 90K'ya bir tane Diamond 5 yapabiliyoruz. Ama Diamond 5'i satın almak istersek fiyatı 132K. Yani 5 tane bundan bulacaksınız. Bir tane bundan yapacaksınız. Bulmak için de buna tıklıyorsunuz. Bakın size otomatik satıcıyı gösteriyor. Buna hemen gidelim bakalım arkadaşlar. Varsa ondan hızlı bir şekilde satın alalım diyorum. Taktiğimiz bundan ibaret arkadaşlar. Düşük şeyleri alacağız. Onları birleştireceğiz ve daha pahalı fiyata satacağız arkadaşlar. Yani taktiğimiz böyle. Ama sizlere tam olarak nasıl yapacağımızı göstereceğim. Şimdi bakın burada Diamond 4'ü 100K'ya satıyor. Bu adam tamamen bir dolandırıcı yani çok pahalıya satıyor. Siz buna takılmayın. Zaten oyunun kendi piyasasının gösterdiği değerlerle sizlere konuşuyorum. Bundan 7 tane bulursanız da bir tane Diamond 6 yapabiliyorsunuz. 132K çarpı 7'ye şöyle bakacağım arkadaşlar. 132 çarpı 7'den. Arkadaşlar bundan almanız 924.000 gems tutuyor. Tabi siz daha ucuz bir şekilde şöyle de yapabilirsiniz. 90K çarpı 7'den 9 kere de 630K gemsle bundan alabilirsiniz. Arkadaşlar bundan 35 tane bulabilirseniz bir tane Diamond 6 yapabiliyorsunuz ve onun fiyatı da 630K'ya geliyor. Ama diyorsanız abi ben üşengecim, bundan alacağım ve direkt bunu yapacağım diyorsanız bundan 7 tane almanız 924.000 elmas ediyor. Tabi daha düşük bütçeyseniz bundan bulun, uğraşın arkadaşlar. Ama daha yüksek bütçeyseniz atıyorum sizde 1M varsa 7 tane bundan 924K'ya alıp direkt 1.1'e falan çok rahat satabilirsiniz. Aşırı hızlı satılıyor arkadaşlar, sizlere garantisini verebilirim. Bazı insanlar Diamond 5'i Diamond 4'ü pahalıya satıyor. Siz onları almayacaksınız. Oyunun kendi piyasasındaki o altta gösteren value'ya göre alacaksınız arkadaşlar. Yani kesinlikle gidip daha pahalıya almayın. Buradaki ince hesap bile sizin tamamen karınızı etkiliyor. Yani derseniz ki abi 3K pahalıya buldum. Ben bu 3K pahalıya alsam sıkıntı çıkmaz derseniz 3K birike birike sizin karınızı tamamen engelleyebilir. Şimdi hemen buradan bakalım arkadaşlar. Bakalım satıyor mu? Evet bakın 6 tane 850K normalde 797'ye geliyor. Şimdi ben bunun üstüne bir tane de 130K'ya alırsam aslında gene bayağı bir kârda oluyorum. Mesela bunu alabilirsiniz. Bakın canlı canlı da gösterdik yani.
Bundan alıp 850k ödeyip bir tane daha bulursanız 130k'ya toplam arkadaşlar 980k harcamış oluyorsunuz. Hadi 130'a bulamadınız, 150'ye buldunuz diyelim. Tam tamına 1 milyon gems'i Diamond 6 yapabiliyorsunuz. Diamond 6 ise en ucuz 1.1 milyon gems, yani 100k gems direkt otomatik kar ettik. Şimdi ben video öncesi bir tane yaptım taktiği denemek için, ne kadar hızlı satın alabilirim diye denedim. Ne kadar hızlı satılır diye videoda deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben videoyu açmadan önce yaklaşık 10 dakikada bir tane Diamond 6 yapabildim. Yani sizler yaklaşık 10 dakikada yapabilirsiniz. Ben 900k civarına arkadaşlar bunu yaptım. Büyük ihtimal siz de 900k, 1M o civara yapacaksınız arkadaşlar. Tabi daha ucuza da yapabilirsiniz az önce dediğim taktikle. Şimdi buraya herhangi bir tane şey kuruyoruz arkadaşlar. Buradan Diamond 6'yı satacağız. Satmadan önce Diamond 6 satıcılarından herhangi birine gidelim bakalım insanlar kaça satıyor. Size öyle de bir kanıtım olur arkadaşlar. Hemen şöyle Diamond 6'ya gidiyorum. Hızlı bir şekilde adamın serverına gidiyoruz. Zaten bundan bir sürü alıcı var. Çünkü insanlar VIP'de elmas kasarken bu büyüyü çok fazla kullanıyor arkadaşlar. Yani bunun bir sürü alıcısı var. Yani bu taktiği istediğiniz süreye kadar yapabilirsiniz. İnsanlar bunu fark edene kadar yapın arkadaşlar. Şu an çoğu kişi bilmiyor ve ben de bu taktiği kendim kendime zenginleşmek yerine sizlerle kullanıyorum. Bakın bu arkadaş tanesini 1.4 milyona satıyor. Tabi biz bu kadar pahalıya satmayacağız. Ben 1.2'den satarım diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle geldim. Hızlı bir şekilde bunu 1.2'den satacağım. Birazcık bekleyeceğim bir 5-10 dakika kadar. Eğer 1.2'ye gitmezse arkadaşlar 1.15'ten satacağız. 1.15'ten düşüyor. Şu an satmam arkadaşlar. Her zaman alttaki value'nun bir tık üstüne kurun. Şu an 1.2 milyona kitabı gönderdim arkadaşlar. Şu an büyük ihtimal piyasada en ucuz satıcılardan biri biziz. Ve ona rağmen 300k gems falan kar ettim. Kitapları pahalıdan almış olsanız bile, yani tanesini 150k'dan alsanız bile, yani tanesi normalde 132k. 150k'dan alsanız bile arkadaşlar siz 1 milyon 50 bine yapıyorsunuz ve 1.200'e sattığınızda gene de kar ediyorsunuz. Ne kadar ucuza bulursanız o kadar iyi ama pahalıya bulursanız da her türlü kar edecek şekilde bulun arkadaşlar. Şimdi ben birazcık bekleyeceğim arkadaşlar, dediğim gibi bekleyeceğim ve bunun satılmasını sizlerle birlikte bekleyeceğiz. Sizleri çok fazla bekletmeyeceğim. O yüzden arkadaşlar burada videoyu keseceğim ve satıldığında sizlere döneceğim. Bakalım kaç dakika geçmiş olacak arkadaşlar. Hemen kitabın satılmasını bekleyelim. Arkadaşlar yani yaklaşık 5 dakika 6 dakika bekledik ve sonunda satıldı, videoda görmüş olduğunuz gibi. 1.1 milyona koydum artık gitsin diye. Her türlü 200k gems karımız var. 5 dakika ya da 10 dakika bu sürdü desek 15 dakikada toplaması. Toplam 20-25 dakikada arkadaşlar 200k gems kâra geçtik.
Ki sizler biraz daha uğraşırsanız 600K'ya falan yani mal edip sonra 1M'ye, 1.1M'ye falan satabilirsiniz. Arkadaşlar piyasa her an değişiyor. Yani bu videoda dediğim fiyatlar her an değişecek. Siz de o anki fiyata göre kesinlikle bunu uyarlayın. Bu da arkadaşlar sizlere küçük bir uyarı olsun arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla elmas kasma taktikleri için like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.